Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
İlimiz spor şehri Karabük olarak güzel bir organizasyona ev sahipliği yapmanın artık son e, aşamalarına yaklaştık. İnşallah on üç Temmuz Perşembe günü saat on sekizdeki açılış seremonisiyle, öncesinde de gündüz maçlarıyla organizasyonumuz başlamış olacağız. Ee, Avrupa'nın değişik ülkelerinden misafir takımlarımız ilimize gelmeye başladı. Şu anda arkamızda Ukrayna takımı, kadın milli takımı antrenmanına devam ediyor. Ardından erkek milli takımı gelecek. Bundan bir önceki saatlerde de İtalyan hem kadın hem erkek takımı ilimizde antrenmanlarını iki gündür zaten yürütüyorlardı. Ee, Şu anda Fransa, Polonya ve Bulgaristan takımları da bugün e, kafileler halinde ilimize gelecekler. Başlayacak müsabakaların teknik toplantısı ve kura çekimini de yarın inşallah takımlarımızın ve federasyon temsilcilerimizin katılımıyla gerçekleştirilecek. on birinci İşitme Engelliler Avrupa Şampiyonası'nda bu vesileyle ben sizlerin aracılığınızla bütün spor severlerimizi Karabük Yeni Mahalle Spor Salonumuza bekliyoruz. İnşallah yirmi iki Temmuz'a kadar e, bu müsabakalar devam edecek. Tabii biz ev sahipliği yapmakla beraber aynı zamanda Türk milli takımımızın burada başarılı bir sonuçlar alarak şampiyon olmasını da bekliyoruz. Ben bu vesileyle Türk milli takım başta olmak üzere katılım sağlayan, Avrupa'nın değişik ülkelerinden ilimize gelen, Karabük'ün tanımı, tanıtımına da katkı sağlayacak olacak bu organizasyonda bütün takımlara, teknik heyetlere ve hakemlere de başarılar diliyorum.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.